Evet, sonunda başardım arkadaşlar. Cidden başardım. Sonunda biriktire biriktire sonunda bir adam akıllı bir araba aldım. Şimdi sizlere bunu paylaşacağım. Oy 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 oy, yavaş. Oha. Oh. Abi. Oha. Bir dakika, sen ne yaptın? Şşş. Sen ne yaptın? Biraz önce. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün Crew oynuyoruz ve 4. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir türlü oyunda gelişemedim, haklısınız biliyorum. 11 levelim hala. En son kaçtı? 10 muydu acaba? Aynen 10'du ya, galiba 10'du. Şu an Corvette'de neydi lan bu? Bir dakika, unuttum. Fail, fail. Şurada yazıyor hemen. Ha, Chevrolet Corvette, tamam. ZR1 modelini sizlere tanıtacağım bu oyunda. Burada görüyorsunuz sağ tarafta hangi şeyleri yazıyor, hangi stoklara giriyor söylüyor kendisi. Burada bilgilerimiz mevcut. Buradan bakıyorsunuz zaten şu an gücü, işte ne bileyim tork, ağırlık, bilmem ne, zart zurt hepsi yazıyor. Toplam speed de 105, aman 205'e basıyormuş. Onu da söyleyeyim, zaten gördünüz. Şimdi şuradan ben bir yer işaretleyeyim. Şuraya kadar gitmeyi düşünüyorum. Arabanın hızını test edeceğiz. Bu yollardan falan geçip daha buraları gördüğünüz gibi daha geçmedim. Yani daha doğrusu açmadım map'i, daha hiç gitmedim. Gideceğim, hem ben de map'i açmış olacağım hem de ne güzel arabayı test etmiş olacağız. Siz de eğer almak istiyorsanız bu videoyu izlemişsinizdir. Yani izleyin, ona göre alın artık fikirlerinizi. Ona göre bir karar verirsiniz şu an. Şimdi oraya kadar bir yolculuğumuz olacak. Yalnız ne kadar, bir dakika. 11 mil. Ha, 11 mil. Neyse gidelim ya, ne yapacağız ya, başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar arabanın, oy ne güzel çalıştı lan öyle. Arabanın tipi bu arada böyle şu şekilde. Hemen göstereyim şöyle giderken. İşte bu şekilde bayağı tipi güzel, modifiye ederseniz çok güzel bir arabaya dönüşeceğine inanıyorum. Zaten bu şekilde de bayağı iyi. Ben bu arabayı indirimdeyken aldım. Daha dün aldım. Aynen. Dün aldım. Şimdi arabayı duyuyorsunuz şu an. Aynen şu an duyuyorsunuz. Evet, sesi de bu şekilde şimdi. Hop hop lan yavaş. Neyse ben artık gidebildiğim kadar gidebildiğim. Bir dakika, ben şu kamera açısından süremeyeceğim. Neyse içinde göstermiş oldum. İçten de sürelim. Hadi bakalım yapıştıralım. Ne kadar çıkabileceğiz bu trafikli yollarda. Şu an 170'i gördük. Araba fena uçuyor, fena yani. Salın beni gideyim diyor. Öyle bir gidişatı var.
Yani o kadar da para verdik. Bunun indirimsiz hali galiba bir, şimdi yalan söylemiş olmayayım da, tahminim 300 bin 400 bin falan olması lazım. Pek emin değilim ama 400 bine yaklaşık. Ondan birazcık emin olabilirim. Hop yavaş. Şuralardan çarpa çarpa arabayı pert ettik ama ben bunu, hop bir dakika, şöyle devam edelim. Ben bu arabayı modifiye edecektim aslında da şey olmadı. Level yetmedi. 20 levelde bir tane kit açmam gerekiyormuş. Oyunda belki biliyorsunuzdur, kitler var böyle. Dağcı kiti, ne bileyim neydi onlar. Street kitleri falan var böyle. Güzel güzel kitler var. Arabayı böyle hazır modifiye gibi bir şey, öyle diyeyim. Siz onları takıyorsunuz falan. İşte o güzel. Ya şimdi trafikli yolda öyle o araba uçtu lan. İşte kitler var. Şimdi şöyle ki yollardan da böyle şeyler alabilirsiniz. Şunlardan içine geçip de XP kasabilirsiniz. Hop. Şunlardan içinden geçelim, hop. Kaçırdık, kaçırdık. Kaçırdık. Gene kaçırdık. Lan araba kayıyor ya. Vallahi kayıyor. Arabanın kendisi de kayıyor. Yolda kaygan. Geç. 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 Hadi. Hadi. Yemedi, yemedi, yemedi. Oy. Nice. Ne diyordum ben en son? Burada gördüğünüz gibi 2575 XP verdi. Enter'a bas. <clears throat> Şimdi araba bayağı iyi, onu söyleyeyim. Modifiye ederseniz güzel bir şeye benzeyecek. Yani hızına hız katarsınız. Ben 20 level olduğumda bunun isterseniz modifiyeli halinde bir videosunu çekerim ya da ileriki videolarda görürsünüz modifiye haline. Öyle diyeyim artık. Hop, şunları da devirelim. Devirdik. Şimdi araba şu an aldığım, yani stok hali, stokta şu an normal hali, hiç eklenti eklemedim. Herhangi bir ne görünüş ne de performans açısından. Yapıştır. Bayağı araba yani çabuk hızlanıyor. Roof da öyle. Hop. İndirimdeydi, öyle aldım ya. Para da vardı. İndirimdeyken alayım dedim. Benim aldığım zaman indirim bitmesine son bir gün kalmıştı. Ya son bir gün ya da bir saat mi ne kalmıştı. Şu an onu unuttum. Galiba bir gündü, yanlış hatırlamıyorsam da. Bas abi. İçten görünüşü çok güzel ya. Arabayı yani bu oyuna harbi uğraşmışlar. Ayrıntısı var yani. Fark ediyorsunuz, oynarsanız fark edersiniz. Arabalar da güzel deviriyoruz ya. Şuradan arabanın dış görünüşü de bu şekilde. Şöyle hemen şöyle kornada böyle bu şekilde sesi falan.
Yapıştıralım bakalım. Lan. Şu an yollar kaygan. Lan ha bari onu devirdik ya. O bazı hani ağaç gibi şey değil. Sabit bir şey değilmiş Allah'tan. Lan ne çabuk geldik. Harbi ne çabuk geldik lan. Aa geldik, şuraya bak. Devam mı etsek? Devam edelim ya, bu yola devam edelim. Oy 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 yavaş. Oha. Oh. Abi. Oha. Bir dakika, sen ne yaptın? Şşş. Sen ne yaptın? Biraz önce. Sesine bak ya. Vay be, sese bak sese. Heh, oraya da köstük, güzel. Tren rayından devam edebiliyoruz mu? Neyse. Oyuna dediğim gibi harbi uğraşılmış, öyle diğer oyunlar gibi değil. Diğer yarış oyunlarına göre çok daha ayrıntılı bir oyun. Onu söyleyeyim yani. Eğer paranız varsa, para biriktirebilme bir durumunuz varsa mutlaka almanızı öneririm. Zaten ben oyunu aldığımdan memnunum. Şöyle şöyle şöyle. Oyundaki arabalar harbi güzel. Böyle gerçek zaten lisanslı arabalar, öyle şey değil. Normal işte, anladınız siz lisansın ne olduğunu biliyorsanız ne dediğimden çok iyi bir anlam çıkarabilirsiniz. Neyse ben şuradan devam edeceğim. Ters şerit. Şuradan yapıştır. Nitro olsaydı ben bu arabayla fena uçarım ha. Uç. Ters şerit. Arabanın önü yamuldu gitti var ya, böyle çarpıldı, böyle cin çarptı, peygamber tokatladığı gibi bir şey oldu. Ha, orada bariyer varmış. Bariyer varmış, arada sıkıştık. Al işte. Al işte, araba gitti, al. Al, dur. Dur. Araba böyle pist arabası ama şey gibi böyle canavar ya. Her türlü her yerden sıyrılıp girip çıkıyor, hiç sıkıntı olmuyor. Hop. Şöyle bir rally. Hop. Offroad mu yapıyoruz, arabayı mı test ediyoruz belli değil be. Arabayı harbi beğendim ya. İyi ki almışım yani, indirim vardı. Benim de 300.000 param vardı. 303.000 mi öyle civarı bir şey para vardı. Neyse dedim, harcayayım dedim, böyle güzel şey arabalar alayım dedim. Her zaman o şeyle olmuyor. Benim en hızlı arabam normalde Ford'tu. Ford Mustang aynen oydu. Neyse dedim. Aa, önümüzde bir tane araba varmış. Şey. Aa, sağ tarafta mı kaldı? Bir dakika. Neyse ya, onlar sonra hallederiz. Bir serbest dolaşma yaptığımızda falan. Sonra uğraşırım ben onlara. Şimdi yapıştıralım biraz daha. Şu kendi şeridime girecektim. Bir saniye. Aynen orada giriş var. Yapıştır.
Yollara bak be. Ben daha bu yollara gelmedim ha, söyleyeyim. <clears throat> Arabanın içi bir ayrı güzel. Yani oyun harbi bir güzel ya, bir farklı böyle. Baksanıza şuralardan yanlaması falan. Nitro olsa böyle nitroyu bas çek bas çek. Sonra yapışkan tuşlar açılsın. Of of. İşte çarpmayacaksın oraya. Çarpmayacaksın. Bak gördünüz mü? Bak yanlama böyle olur. Öyle saçma sapan oyunlardaki gibi böyle grafiklere böyle hataya mataya giriyor. Yanlama böyle olur, tamam mı? Ya bir oyun yapıyorsanız ya da alıyorsanız iyi, <clears throat> her şey iyi olacak. Değilse değmez ya. Boş. Hop oy. Virajı sonradan gördüm abi lan, yol nerede? Şu sağdan devam ediyor. Yapıştır, ben buralara daha gelmedim. O şey miydi lan o? Camaro muydu? Pek görmedim ama sanırım biraz Camaro'ya benziyordu. Hop aha, yanlama böyle olur. Ya pek yanlama olmadı ama. Aha, yanlama böyle olur. Aha. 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 Yanlama. Yanlama böyle olur. Bak şimdi şu ileride nasıl yanlayacağım. Araba uçuyor ya. Böyle normal araba sabit hızı 150 civarı falan ya. Böyle normal, hani normal bir hızmış gibi düşünün. Oy, arabayı da pert ettik ya. Araba çığırınıyor şu an. Spin atmaktan teker yamuldu gitti var ya. Lastik ağlıyor şu an, lastik. Şurada ileride görev mi var? Görev, görev, görev. Görev. Ha, görev değil, geç. O yan görevler böyle atlamalı zıplamalı yerler falan. Aa, yerdekiler ne lan? Aa şey. Bal kabağı. Yılbaşı güncellemesi. Ne yılbaşı lan? <clears throat> Şeyde mi geldi bu? Cadılar Bayramı. Ha? Lastik be. Lastik gitti gitti. Of. Ağlıyor ağlıyor. Dur, arabanın kalkışını bir test edeceğim. Bir dakika. Dur abi. Şimdi. Oha, geri gelirken bile araba spin atıyor lan. Yuh. Şimdi dur. Şimdi arkadaşlar şimdi. Araba dur bakayım ne kadar basıyor. Böyle ne kadar spin atıyor ona bakalım. 1, 2, 3 bas. Dur lan. Kamera oynama bir.
Aşağı yukarı şöyle bir 5 saniye mi diyeyim? 5-6 saniye falan. Lan lan lan, gitti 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 gitti. Neyse arkadaşlar ya, bu bölümde bu kadar olsun. Yeterince anlattığımı düşünüyorum. <clears throat> Yeterince anlattığımı düşünüyorum işte. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve serinin devamı için tabii ki de like atmayı unutmayın. Daha çok araba incelemesi için şey yapın. Yorumlarınızı belirtin. Şu şu arabayı belirtirsen iyi olur, teşekkür ederim, zart zurt falan derseniz ben de elimden geldiğince şey yapmaya çalışırım. Tanıtmaya çalışırım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Daha hızlı bir iletişim kurabilirsiniz kanalla. Neyse, lafı pek uzattım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.